Merhaba hanımlar, Kendi Oyanı Yap YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün size bu oyanın nasıl yapıldığını anlatacağım. Tığ battısını yaptıktan sonra tek sırada yapılan çok güzel kullanışlı bir model. İstek üzerine yaptım hanımlar, çok güzel oldu. Tek renk yazmalara, kenar çiçekli ve desenli yazmalara yapabilirsiniz. Günlük kullanacağınız yazmaları da yapabilirsiniz hanımlar. Yapımı kolay, kalıp gibi kullanışlı bir model. Tığ battısında iki zincir çekerek yaptım. Şimdi sizinle birlikte başlayıp yapalım. Oyamıza yazmanın düz yönünden köşeye yakın herhangi bir tığ battıya ipimizi sık iğne ile sabitleyerek başlayalım. Tam köşeden değil, bir veya iki parmak içeriden başlayalım hanımlar. Köşenin daha iyi denk gelmesi için. İpimizi sabitledikten sonra bir zincir çekip şöyle üç tığ battı uzunluğunda bir örümcek yapıyoruz. İki kez ip alıyoruz. üç tığ battı atlayıp dördüncüye giriyoruz. İpimizi alıyoruz. İlk önce bir, daha sonra ikişer olacak şekilde dört defa da çıkıyoruz. üç zincir çekiyoruz. Trabzanımızı beş kez sık iğne ile dolduruyoruz. Trabzanın altından ipimizi alıp üzerine kapatıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş kez sık iğne ile dolduruyoruz. Beşinciden sonra hanımlar bir de aynı tığ battıya batıp sabitliyoruz. Sabitledikten sonra bir zincir çekiyoruz. Tekrar şöyle üç tığ battı uzunluğunda bir örümcek yapıyoruz. Örümceği yapmadan önce ipi çekip incelterek boşluğunu alabilirsiniz hanımlar. Daha güzel, ince, uzun durur. Şöyle üç tığ battı uzunluğunda bir örümcek yapıyoruz. Bir kez ip alıyoruz. üç tığ battı atlayıp dördüncüye giriyoruz. İpimizi alıyoruz. İlk önce bir, daha sonra ikişer olacak şekilde üç defa da çıkıyoruz. Bir kez ip alıyoruz. Aynı tığ battıya giriyoruz. bir, iki, üç defa da çıkıyoruz. Bir kez ip alıyoruz. Aynı tığ battıya girip üç defa da çıkıyoruz. üç oldu. Bir kez ip alıyoruz. Aynı tığ battıya giriyoruz. üç defa da çıkıyoruz. Toplamda hanımlar bir tığ battı üzerine dört trabzan yapıyoruz. Dördüncü trabzandan sonra altı zincir çekiyoruz. Oyamızın tersini çeviriyoruz. Hemen örümceğin yanından ilk yaptığımız trabzanın tepesine altı zincirimizi sık iğne ile sabitliyoruz. Bir zincir çekip çeviriyoruz. Çevirdikten sonra hanımlar beş zincir daha çekiyoruz. Toplamda altı oluyor. altı zincir çekiyoruz. beş boncuk alıyoruz. Boncuğumuzu kapatıyoruz. Bir zincir çekip oyamızı çeviriyoruz. Burada dolgumuzun tepesine üç zincir çekmiştik. O üç zincirin içinden girip kapatıyoruz. Bir zincir daha çekiyoruz. Tekrar oyamızın düz yönünü çeviriyoruz. İlk iki boncuğun aradan batıp sabitliyoruz.
iki zincir çekiyoruz. Sıradaki iki boncuğun aradan batıp sabitliyoruz. iki zincir çekiyoruz. Sıradaki iki boncuğun aradan batıp sabitliyoruz. iki zincir çekiyoruz. Sıradaki iki boncuğun aradan batıp sabitliyoruz. iki zincir çekiyoruz. Zincir ve boncuğun aradan batıyoruz. Bu şekilde beş boncuğun üzerine iki zincirle tamamlamış oluyoruz hanımlar. Boncuklarımızın üzerine ikişer zincirle tamamladık. Buradaki altı zincirimizi de altı kez sık iğne ile dolduruyoruz. bir, iki, üç, dört, zincirin altından ipimizi alıp üzerine kapatıyoruz. beş ve altı. altıncı sık iğneden sonra buradaki zincirimizin üzerine içine bir kez batıyoruz. Tekrar altı zincir çekiyoruz. beş boncuk alıyoruz. Boncuğumuzu kapatıyoruz. Bir zincir çekip oyamızın tersini çeviriyoruz. Buradaki dolgumuzun yanındaki ilk boncuğun üzerindeki zincirin altından batıp kapatıyoruz. Bir zincir daha çekip düz yönünü çeviriyoruz. İlk iki boncuğun aradan batıp sabitliyoruz. Bir zincir çekip tersini çeviriyoruz. Battığımız boncuğun yanındaki boncuğun üzerindeki zincirin altından ipimizi alıp kapatıyoruz. Bir zincir daha çekip oyamızın düz yönünü çeviriyoruz. İlk iki boncuğun aradan batıp sabitliyoruz. İki zincir çekiyoruz. Sıradaki iki boncuğun aradan batıyoruz. İki zincir çekiyoruz. Sıradaki iki boncuğun aradan batıyoruz. İki zincir çekiyoruz. Son boncuk ve zincirin aradan batıp boncuklarımızın üzerini tamamlıyoruz hanımlar. Boncukların üzerini tamamladıktan sonra buradaki zincirimizi altı kez dolduruyoruz. Zincirin altından ipimizi alıp üzerine kapatıyoruz. iki, üç, dört, beş ve altı. altı kez zinciri sık iğne ile dolduruyoruz. Altıncıdan sonra hanımlar buradaki yuvamıza bir kez batıyoruz. Tekrar altı zincir çekiyoruz. beş boncuk alıyoruz. Boncuğumuzu kapatıyoruz. Bir zincir çekiyoruz. Oyamızın tersini çeviriyoruz. Dolgunun yanındaki ilk boncuğun üzerinden batıyoruz.
Bir zincir daha çekip çeviriyoruz. İlk iki boncuğun aradan batıp sabitliyoruz. Bu şekilde bu çiçek diyelim hanımlar. Çiçekleri birbirine ekliyoruz. İki boncukla ekliyoruz. Birincisini ekledik. Bir zincir çekip çeviriyoruz. Bakın ek, tutturduğumuz boncuğun yanındaki boncuğun üzerindeki zincire batıp kapatıyoruz. Bir zincir daha çekip düz yönünü çeviriyoruz. İlk iki boncuğun aradan batıp sabitliyoruz. Bakın bu şekilde birbirine tutturuyoruz hanımlar. Tutturduktan sonra iki zincir çekip sıradaki iki boncuğun aradan batıyoruz. iki zincir çekiyoruz. Sıradaki iki boncuğun aradan batıyoruz. iki zincir çekiyoruz. Boncuk ve zincirin aradan batıp tamamladık. Tamamladıktan sonra burada kalan zincirimizi de altı kez sık iğne ile dolduruyoruz. altıncı sık iğneden sonra hanımlar zincirin üzerine sabitliyoruz. üç oldu. Bu şekilde beş tane çiçek yapıyoruz. Tekrar altı zincir çekiyoruz. beş boncuk alıp kapatıyoruz. Bir zincir çekiyoruz. Oyamızın tersini çeviriyoruz. İlk boncuğu dolgun yanındaki ilk boncuğun üzerinden batıyoruz. Bir zincir daha çekiyoruz. Düz yönünü çeviriyoruz. İlk iki boncuğun aradan batıyoruz. Aynı işlemi yaparak beş çiçek yapıyoruz hanımlar. Bir zincir çektik, çevirdik. Battığımızın yanındaki boncuğun üzerine batıp tekrar düz yönünü çevirdik. Bir zincir daha çektik. İlk iki boncuğun aradan sabitledik. Şimdi ikişer zincir çekip boncuk aralarına batarak boncukların üzerini iki zincirle tamamlıyoruz. Tamamladıktan sonra buradaki zincirimizi de altı kez sık iğne ile dolduruyoruz. altıncı sık iğneden sonra yuvamıza sabitliyoruz. Bakın dört oldu. Son bir çiçeğimiz kaldı. Tekrar altı zincir çekiyoruz. beş boncuk alıp kapatıyoruz. Bir zincir çekip tersini çeviriyoruz. Hemen dolgunun yanındaki ilk boncuğun üzerindeki zincirin altından ipimizi alıp kapatıyoruz. Bir zincir daha çekip düz yönünü çeviriyoruz. İlk iki boncuğun aradan batıp birinci boncuğun üzerine yani üzerine tutturmuş oluyoruz hanımlar. Bir zincir çekip tekrar tersini çeviriyoruz. Battığımızın yanındaki boncuğun üzerindeki zincirin altından ipimizi alıp kapatıyoruz. Bir zincir daha çekip çeviriyoruz.
Sıradaki iki boncuğun aradan batıp ikinci boncuğu da tutturduk. Buradan sonra ikişer zincir çekip aralara, boncuk aralarına batarak kalan üç boncuğun üzerine iki zincirle tamamlıyoruz. Boncuklarımızın üzerini tamamladık. Burada kalan zincirimizi de altı kez sık iğne ile dolduruyoruz. Altıncı sık iğneden sonra yuvamıza sabitliyoruz. Şimdi çiçeğimizi tamamladık hanımlar. beş tane tek tek çiçek yapıp tamamladık. Buraya bir zincir çekiyoruz. Yine üç tığ battı uzunluğunda bir örümcek yapıyoruz. bir, iki, üç tığ battı atlayıp dördüncüye sık iğne ile sabitliyoruz. Sabitledikten sonra beş zincir çekiyoruz. Oyamızın tersini çeviriyoruz. Bu kenardaki çiçeğin yine dolgunun yanındaki ilk boncuğun üzerindeki zincirin altından ipimizi alıp kapatıyoruz. bir, iki zincir çekip düz yönünü çeviriyoruz. Burada beş zincir çekmiştik. Bu beş zincirimizi beş kez sık iğne ile dolduruyoruz. üç, dört ve beş kez sık iğne ile dolduruyoruz. Bir de aynı battığımız tığ battıya batıp sabitliyoruz. Sabitledikten sonra bir zincir çekiyoruz. Bakın bu şekilde motifimizi tamamladık hanımlar. Buradan sonra bir zinciri çektikten sonra yine üç tığ battı uzunluğunda bir örümcek yapıyoruz. iki kez ip alıyoruz. üç tığ battı atlayıp dördüncüden giriyoruz. İpimizi alıyoruz. bir, iki, üç, dört defa da çıkıyoruz. üç zincir çekiyoruz. Trabzanımızı beş kez sık iğne ile dolduruyoruz. Trabzanın altından ipimizi alıp kapatıyoruz. iki, üç, dört ve beş. Beşinciden sonra aynı battığımız tığ battıya batıp sabitliyoruz. Bunu da sayarsanız altı oluyor hanımlar. Buradan sonra sabitledikten sonra yine bir zincir çekiyoruz. Tekrar üç tığ battı uzunluğunda bir örümcek yapıyoruz. Bir kez ip alıyoruz. üç tığ battı atlıyoruz. Dördüncüye giriyoruz. İlk önce bir, daha sonra ikişer olacak şekilde üç defa da çıkıyoruz. Buraya tekrar hanımlar aynı tığ battı üzerine üç defa da çıktığımız dört trabzan yapıyoruz.
Dördüncü trabzandan sonra beş zincir, pardon altı zincir çekiyoruz. Tersini çeviriyoruz. İlk trabzanımızın tepesine zincirimizi sabitliyoruz. altı zincir çekiyoruz. Düz yönünü çeviriyoruz. beş boncuk alıyoruz. Kapatıyoruz. Bir zincir çekiyoruz. Boncuğu kapattıktan sonra bir zincir çekiyoruz. Oyamızın tersini çeviriyoruz. Buradaki trabzanımızın tepesine üç zincir çekmiştik. üç zincirin içinden ipimizi alıp kapatıyoruz. Bir zincir daha çekip düz yönünü çeviriyoruz. İlk iki boncuğun aradan batıp sabitliyoruz. Sabitledikten sonra ikişer zincir çekip burada kalan boncukların üzerini tamamlıyoruz. iki zincir çekip sıradaki boncuk aralarına batarak boncukların üzerine ikişer zincirle tamamlıyoruz. Tamamladıktan sonra buradaki altı zincirimizi de altı kez sık iğne ile dolduruyoruz. dört, beş ve altı. altıncı sık iğneden sonra buradaki altı zincirli yuva yapmıştık. O yuvanın içine sabitliyoruz hanımlar. Buradan sonra yapacağımız işlem buradaki ilk motiften sonra yapacağımız işlemle aynı hanımlar. Aynı şekilde devam ederek yazmanın dört bir tarafını tamamlayıp oyamızı bitiriyoruz. Oyamızın yapılışı bu şekilde. Aynı işlemi yapacağımız için tekrar yapıp uzatmıyorum hanımlar. İsterseniz videoyu geriye sarıp bakabilirsiniz. Buradan sonra yapacağımız işlem buradaki ilk çiçekten sonra yapacağımız işlemle aynı aynı şekilde devam ederek yazmanın dört bir tarafını tamamlayıp oyamızı bitiriyoruz. Oyamızın yapılışı bu şekilde. Oyamızın elimizden çıkmış hali bu şekilde oluyor hanımlar. Ütülendiği zaman kalıp gibi olan bir model. Ütüyü de çok kolay alıyor. Ben burada başladığım modelin ütüsünü ilk önce ters yönünden, daha sonra düz yönünden alttan üste doğru iterek yaptım. Tersinden görüntüsü bu şekilde. Düz yönden de bu şekilde hanımlar. İlk önce tersinden, daha sonra düz yönünden alttan üste doğru iterek ütüsünü yapabilirsiniz. Tek renk yazmalara, kenar çiçekli ve desenli yazmalara yakışacak güzel bir model hanımlar. Açık renklere koyu renk boncukla, koyu renklere açık renk boncukla yapabilirsiniz. Her şekilde güzel olur. İstek üzerine yaptım. Böyle çok güzel oldu hanımlar. İnşallah anlatabildiğim anlaşılır bir video olmuştur. İnşallah sizler de beğenip yaparsınız. Güzel günlerde de kullanırsınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.